Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Anadolu Tarım İşletmesi koşusu başladı. Çok bariz kalan olmadı. Koca Polat ve Ustaoğlu birer boy kadar gibi kaldılar. 1 numaralı Cevher numarayı bariyer dibinden aldı. Hemen peşine 4 numaralı Oğuz Boylu takıldı ve 2000 metre start yeri geçildi. Çok da süratli kaçmıyor 1 numaralı Cevher. 1,5-2 boy farklı önde. Dış kulvardan şimdi temposunu artıran, yine önlerde gitmeyi seven 3 numaralı Günpınar oldu ki Cevher'in yanından liderliği kapmaya çalışıyor ama Cevher müsaade etmedi ona. 4 numaralı Oğuz Boylu'nun şimdi 5 boy kadar önde, bu iki safkan önde kapışıyor. Günpınar şimdi liderliği aldı. Cevher ikincilikte beklemeyi yeğledi. 1600 geçildi. 4 boy geride 4 numaralı Oğuz Boylu, 2 boy geriye 6 numaralı Koca Polat. Bunun da 2,5 boy gerisine 5 numaralı Ustaoğlu geldi. 2 numaralı Demirperde Ustaoğlu'nu 3-4 boy kadar geriden takip ediyor. 3 numaralı Günpınar 1400 metre start yerini 5-6 boy farkla önde geçti. 1 numaralı Cevher'in gayretleri var. Cevher'in 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Oğuz Boylu, 2 boy geride 5 numaralı Ustaoğlu, 1 boy daha geride 6 numaralı Koca Polat 1200 geçildi. 3 boy geride 2 numaralı Demirperde, 4 boy 4,5 boy farklı liderliğini 3 numaralı Günpınar 1 numaralı Cevher'in takibine rağmen koruyor. Dış kulvardan Ustaoğlu 3.lüğe girdi. 4 numaralı Oğuz Boylu'nun yarım boy 1 boy önüne hamle yaptı. 2 boy kadar geride yine 6 numaralı Koca Polat, bunu 2 boy kadar geriden 2 numaralı Demirperde takip ediyor. 800 metre start yerine 3 boy farkla 3 numaralı Günpınar yine önde gidiyor. 1 numaralı Cevher'in gayretleri var. 2 boy kadar geride 4 numaralı Oğuz Boylu, hemen dışında 5 numaralı Ustaoğlu, 2 boy geride 6 numaralı Koca Polat onun yanına geldi. 2 numaralı Demirperde son 600'e iterek 1,5 boy farkla 3 numaralı Günpınar önde geçiyor. 5 numaralı Ustaoğlu içeriden Cevher, gerilerden Demirperde dışarıya doğru atak yapmaya başladı ve son viraj dönüldü. Günpınar lider çıktı düzlüğe ama içeriden 1 numaralı Cevher, dışarıdan Demirperde yürüdüler. Son 400'den sonra 2 numaralı Demirperde liderliği aldı. Farkı bir anda 3 boya kadar çıkartıyor. Son 200'e lider girdi. İçeriden Cevher'in, gerilerden Oğuz Boylu'nun gayretleri var. Son 200'e 2 boy farkla Demirperde önde girdi. Cevher ısrarla geliyor. Demirperde'yi yakalamaya çalışıyor. Bir at boy kadar Demirperde önde, Cevher sallıyor. Perdeyi araladı ve yetiştiği yerin kupasına uzandı Demirperde. 1 numaralı Cevher ikinci, 4 numaralı Oğuz Boylu, 6 numaralı Koca Polat ve 3 numaralı Günpınar'da taraklama geçtiler aynayı. Evet sayın yarışseverler, Anadolu Tarım İşletmesi koşusunu 2 numaralı Demirperde Ahmet Çelik'le kazandı.